Merhaba güzel arkadaşlarım, nasılsınız? Son Bilgiler kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün de kanalımız yeni bir video ile karşınızdadır. Videomuza geçmeden evvel bildirim ki bizlere destek olmanız için kanalımıza abone olup like yapmayı ve bildirim tonunu açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Hazal Subaşı ve Erkan Meriç sever dostlarım. Bugün de sizlere ünlü oyuncularımızın en son paylaştıkları fotoları sizlere video haline salmışız ve sizlere sunuyoruz arkadaşlar. Umarız ki çok beğeneceksiniz, yüreğinizce olacak arkadaşlar. Kanalımızı takipte kalın. Yeni videolarımızı anında haberdar olmanız için arkadaşlar. Hoşça kalın, iyi seyirler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Yorum ve fikirlerinizi yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar.